Ekim'de.
Gelecek Partisi Yalova İl Başkanlığı'nı ziyaret eden Genel Başkan Yardımcısı Selim Temurci, burada gazetecilere açıklamalarda bulundu.
Kaç şu anda? 7 falan mı? 7.
Selim Temurci, Merkez Bankası'nın kasasının 52 milyar dolar eksiği olduğunu dile getirdi.
Bu ülkede kurumlar ortadan kaldırıldı. Bugün şu anda bakın geçen hafta aldığımız rakam Merkez Bankası'nın kasası eksi 52 milyar dolar. Ne demek biliyor musunuz bu? Ya bir ülkenin Merkez Bankası'nın kasasını 1 dolara getirebilmek için önce 52 milyar dolar kasaya koymanız lazım. Devletin 52 milyar dolar eksiği var. Peki ne yapacak? Şu anda biliyoruz bir seçim ekonomisi uygulaması başladı. Para basacak. Para basıp dağıtacak. Para bastıkça enflasyon artacak. Enflasyon arttıkça cebinize giren parayı devlet görmeden cebinizden çekecek. Türkiye fakirleştikçe fakirleşecek.
Temurci, milletin tebaa haline getirildiğini, her gittikleri yerde sosyal yardımların sorulduğunu ifade etti.
Bakın Tayyip Bey'in bu ülkeye maalesef çok kötü bir hediyesi oldu. Aç kalıp milleti tebaa haline getirdi. Sosyal yardımlar her gittiğimiz yerde soruluyor. Açık ve net ifade edelim. Gelecek Partisi'nin en büyük taahhütlerinden bir tanesi insanlara iş, aş imkanı üretmek olacak. El açan bir toplum, tebaa haline gelen bir toplum, demokratik hukuk devletinin bir sonucu asla olamaz. Bugün 6 milyon, 7 milyon insana yardım ediliyor. Elbette bu yardımlar yapılsın. Ama sorulması gereken şey şu. Bu toplumu yardıma muhtaç edenler niçin bu toplumu bu hale getirdik diye niye sormuyorlar? Ve açık söyleyelim, barınma problemi dahil olmak üzere, sosyal konutlar dahil olmak üzere elbette bunlarla ilgili olarak yaşanabilir bir toplumun meydana getirilmesi için Gelecek Partisi ve birlikte siyaset yapmış olduğumuz dostlarımızla Türkiye'nin bütün bu sorunları çözülecek. El açan bir Türkiye değil, söz söyleyen bir Türkiye, korkmadan buradayız diye sesi çıkan bir Türkiye olsun istiyoruz. Ve ikincisi, evet, açlık ve sefaletin olduğu bir ülke, sorgulanmayan, sorgulayamayan bir toplum istiyorlar. Onun için de ülkede eğitimin kalitesi yerlerde sürünüyor. İstiyorlar ki bu ülkenin zeki çocukları bu ülkede kalmasın. Yurt dışına gitsinler. Yurt dışına gitsinler. Sorgulamayan bir gençlik gelsin. Soru sormayan bir gençlik gelsin. Önümüze prompter konulsun. Gazetecilerin sorduğu soruları oradan okuyalım. Zaman kalırsa da helikopterle yukarıdan dolaşıp her şeyin yolunda gittiğini görelim. Mesele çözülmüştür. Kurtuluş Savaşı'nı yönetmiş bir meclisin bu ülkede saf dışı bırakılması kabul edilebilir bir şey değil. Onun için milletin seçtiklerinin millete hesap vermesi lazım. Onun için Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin önümüzdeki dönemde millet iradesinin tecelligahı olan bir yere yeniden dönüştürülmesi lazım. Onun için gece yarıları kararnameleriyle hayat karartan Cumhurbaşkanlığı kararnamelerinin bitirilmesi gerekiyor.
Ve en son söz, başladığımda da ilk cümleyi o şekilde kurdum. Bize sadece, sadece gözlerinin parlaklığıyla değil, bize aklının parlaklığı ve diplomalarıyla oraya hazine ve maliyenin başına bu işi en iyi yapacak insanların getirilmesi lazım. Bir gün dahi Merkez Bankası tecrübesi olmayan insanlara devletin Merkez Bankası'nı teslim etmemek lazım. Akraba kayırmacılığına son vermek lazım.